Selamun aleyküm değerli izleyicilerimiz. Esmaül Hüsna serimizin on dördüncü videosunda Allah'ın planladığı her şeyi eksiksiz ve uyumlu bir şekilde vücuda getiren gücünü ifade eden El-Bâri ismini inceliyoruz. Bir önceki videomuzda yaratmanın planlama aşaması olan El-Halik ismini ele almıştık. El-Bâri ismi ise bu planlanan şeyin, yani mahlukatın varlık sahasına çıkarılmasını, yoktan var edilmesini ifade eder. Peki El-Bâri ne demektir? El-Bâri, yoktan yaratan, yarattığı her şeyi birbirine uygun ve ahenkli kılan, kusursuz bir şekilde vücuda getiren zat anlamına gelir. O, canlıların organlarını, hücrelerini ve sistemlerini birbiriyle uyumlu, eksiksiz ve ahenkli bir şekilde yaratan tek yaratıcıdır. Onun yaratması daima bir denge ve intizam içindedir. El-Bâri, yarattığı varlıkların birbirine karışmasına, birbirini bozmasına izin vermez. Her biri kendisine ait olan yerde, kendisine verilen görevi kusursuzca yerine getirir. Örneğin bir deniz anası ile bir insanın anatomisi tamamen farklıdır. Ancak her ikisi de onun planına uygun, kusursuz bir uyum içindedir. El-Bâri isminin en açık tecellisi Hazreti Adem'in yaratılışında görülür. Allah, Adem'i bir plan dahilinde topraktan, yani hiçlikten alıp mükemmel bir insan suretine vücut vermiştir. Biz kulluk hayatımızda El-Bâri ismini nasıl idrak etmeliyiz? Birincisi, kusursuz yaratılışı tefekkür etmek. Vücudumuzdaki kusursuz sistemleri, hücrelerimizdeki harika ahengi ve doğadaki inanılmaz dengeyi düşünürüz. Her bir nefesimizde, her bir kalp atışımızda onun El-Bâri isminin sanatını görürüz. Bu şükrümüzü artırır. İkincisi, dünyayı korumak. El-Bari'nin kusursuz bir dengeyle yarattığı bu dünyaya karşı sorumlu olduğumuzu anlarız. Ekolojik dengeyi bozmaktan kaçınır, yaratılmışlara saygı gösteririz. Üçüncüsü, ona teslim olmak. El-Bâri olan Allah'ın bizi en uygun ve en hayırlı şekilde yarattığını biliriz. Eksikliklerimizi ve zayıflıklarımızı O'nun hikmetine teslim ederiz. Böylece Esmaül Hüsna serimizde El-Bâri isminin yoktan var etme ve kusursuz ahenk sırrını anlamış olduk. Bir sonraki videomuzda yaratma zincirinin son aşaması olan ve yarattıklarına son şeklini veren El-Musavvir ismini keşfetmek üzere kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamun aleyküm.